Hiç kendinizi sürekli yorgun, kaygılı ya da odaklanmakta zorlanırken buldunuz mu? Sanki beyniniz bir sis perdesinin arkasında çalışıyormuş gibi mi hissediyorsunuz? Peki ya geceleri uyuyamıyor, sabahları uyandığınızda hala yorgun hissediyorsanız? Bu belirtiler sadece kısa süreli duygusal dalgalanmalar değil, beynimizin sağlıklı çalışmaması, zihinsel sağlığımızdaki eksiklikler ve besin öğelerindeki dengesizlikler günlük yaşamımızı derinden etkileyebilir. Zihinsel sağlık, bedensel ve duygusal iyilik halimizin temel taşlarından biridir. Hadi gelin bunun neden bu kadar önemli olduğunu ve eksikliklerin neler yol açabileceğini inceleyelim. Beynimiz, karmaşık bir biyokimyasal sistem gibi çalışır ve doğru besin öğelerine ihtiyacı vardır. Peki, zihinsel sağlığımız için kritik olan besin öğeleri neler? Omega üç yağ asitleri, sinir hücrelerinin yapı taşlarından biridir. Yeterli seviyede alınmadığında bilişsel performans düşebilir ve duygu durum dalgalanmaları artabilir. B vitaminleri B altı, B dokuz, B on iki sinir sistemi için son derece önemlidir. Özellikle B on iki vitamini normal enerji metabolizmasına ve sinir sisteminin korunmasına katkı sağlar. D vitamini, güneş ışığından sentezlenen bu vitamin bağışıklık sistemine katkı sağlar ve duygu durumu düzenleyebilir. Magnezyum, modern yaşamın getirdiği stresle birlikte yorgunluk ve bitkinlik sorunları artabilir. Magnezyum eksikliği bunlara yol açabilir. Çinko ve selenyum, normal bilişsel fonksiyonların korunmasına destek olurlar. Ancak beslenme şeklimiz bu besin öğelerinin yeterli şekilde alınmasını engelliyor. Modern tarım yöntemleri ve işlenmiş gıdalar bu temel besin öğelerinin eksik olmasına yol açabiliyor. Araştırmalar, sebze ve meyvelerin içeriğindeki besin değerlerinin yıllar içinde azaldığını gösteriyor. Zihinsel sağlığımızı etkileyen önemli besin öğeleri ve eksikliği durumunda neler olabileceğini öğrenmek için biraz derinlemesine bakalım. Kaygı ve depresyon. Beynimizin kimyasal dengesindeki bozulmalar, huzursuzluk, depresyon ve kaygı bozuklukları gibi durumların gelişmesine yol açabilir. Yani beynimize yeterli besin desteği verilmediğinde duygusal dengeyi kaybedebiliriz. Odaklanma ve bellek problemleri. Zihinsel sağlığımızdaki bozulmalar, odaklanma güçlüğü ve hafıza problemleri yaratabilir. Bu da günlük işlerimizi, verimliliğimizi ve hatta kişisel ilişkilerimizi doğrudan etkiler. Enerji düşüşü ve uykusuzluk, beynin ihtiyaç duyduğu temel besin öğelerinin eksikliği, yorgunluk, halsizlik ve uykusuzluk gibi sorunlara yol açar. Yeterince dinlenemediğimizde vücudumuzun yenilenmesi zorlaşır, bu da gün boyu devam eden bir tükenmişlik hissine neden olabilir. Bağışıklık sistemi sorunları.
Zihinsel sağlığımız kötüleştiğinde bağışıklık sistemi zayıflar. Bu da vücudumuzun hastalıklara karşı daha savunmasız hale gelmesine yol açabilir. Bu tür belirtiler yalnızca stresle değil, aynı zamanda eksik besin alımından da kaynaklanabilir. Modern yaşam tarzı, işlenmiş gıdalar ve beslenme alışkanlıklarındaki değişiklikler, beynimizin ihtiyacı olan besin öğelerini yeterince almasını zorlaştırmaktadır. Peki, bu eksiklikleri nasıl giderebiliriz? Dengeli bir beslenme düzeni oluşturmak önemli. Ancak bazı besin öğelerinin vücutta etkili bir şekilde emilebilmesi için transdermal yöntemi önemli bir alternatif olabilir. Transdermal bantlar besin öğelerinin doğrudan cilt yoluyla emilmesini sağlar, böylece sindirim sistemine uğramadan vücuda ulaşır. Bu, bazı besin öğelerinin emilimini daha verimli hale getirir ve günlük ihtiyaçların doğru bir şekilde karşılanmasına yardımcı olabilir. Zihinsel sağlığımızı korumak sadece ruh halimizi değil, genel sağlığımızı da iyileştirir. Daha mutlu, huzurlu ve enerjik hissetmek doğru besin desteğiyle mümkün. Stresin ve kaygının gölgesinde yaşamak zorunda değiliz. Beynimize ihtiyacı olan desteği verdiğimizde hayatımızın her alanında daha dengeli, odaklanmış ve pozitif olabiliriz. Unutmayın, sağlıklı bir zihin, mutlu bir yaşamın anahtarıdır. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olun ve bildirimleri açın ki daha fazla bilimsel bilgi ve sağlıklı yaşam tüyolarından anında haberdar olun. Bir sonraki videoda yepyeni bilgilerle daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam için görüşmek üzere.